Dünya Sağlık Örgütü dünyada bir yalnızlık epidemisi olduğunu ve bunun en az bir sigara içmek kadar insan sağlığına tehlikesi olduğunu söyledi. Ama Dünya Sağlık Örgütü'nden önce de zaten senelerdir yapılan bir sürü araştırmada bunu gösteriyordu. İnsanların giderek yalnızlaşması mevzusunda en çok da erkekler etkileniyordu. Yani en azından yapılan bazı araştırmalarda sonuç böyleydi. Peki ama neden? Neden erkekler kadınlara göre daha fazla etkileniyordu bu yalnızlık mevzusundan? Bugün birazcık ona bakacağız. Gelin hemen başlayalım.
Çok yalnızım be adam. Çok yalnız.
Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olun, Instagram falan. Şimdi açıklama kutusunda bir sürü referans bulabilirsiniz. Bahsedeceğim konuyla alakalı yapılan araştırmalar, nasıl sonuçlara varmışlar, ne gibi araştırmalar yapmışlar hepsini orada bulabilirsiniz. Ben bu videoda araştırmalara boğmayacağım sizi. Ama kesinlikle şundan bahsetmek lazım. O da gerçekten dünyada insanların giderek yalnızlaştığı ve bu yalnızlaşmanın da sağlıklarına karşı bir tehdit oluşturduğu. Özellikle pandemiden sonra insanların giderek yalnızlaşması ve sanal alemle daha fazla vakit geçirmesi ve normal insan bağlarının kuramayışı ve bu bağları internet ortamından ya da işte direkt olarak yapay zekayla gidermeye çalışmaları aslında çok büyük bir sıkıntı. Hiçbir şeyde ise bile gerçekten fiziksel sağlıklarına karşı bir sıkıntı. Eminim fark etmişsinizdir, eğer bir süredir internet kullanıyorsanız internette özellikle Male Loneliness Epidemic adı altında bir şeyler paylaşılıyor. Açıkçası şöyle bir şey olduğuna inanıyorlar. Erkek yalnızlık salgını diye bir şey var ve erkekler daha çok yalnızlık çekiyor ve onlar bu tür mevzularda daha böyle kaybeden taraftalar. Erkeklerin neden bu kadar çok etkilendiklerine dair yapılan çalışmalarda ise ne yazık ki ataerkinin erkekler üzerinde kurduğu baskı ve onlardan beklediği performatif maskülenlik hareketleri görülüyor. Bunların hepsine değineceğim birazdan. Doktor Niobe Way'in söylediğine göre erkek çocuklarının ergenliğe gelene kadar böyle bir sıkıntı yaşamadığını ama ergenlikte özellikle bir takım değişimler yaşayarak giderek yalnızlaştıklarını ve sosyal ilişkiler kuramadıklarını ortaya koymuş. Yani açıkçası ergenlik döneminde bir erkeklik göstermeleri beklendiği zaman, o erkeklik bir performansa indirgendiği zaman işte o noktada gençler giderek yalnızlaşıyor ve bu geleneksel cinsiyet kalıplarına uyabilmek için kendilerinden ödün vermeye başlıyorlar ve bu da hayatlarına bir yalnızlık olarak yansıyor. İnternet kullanımının artışı da tabii bu konuda pek de faydalı değil. Çünkü platformlardaki ve algoritmalardaki ilerleyişe göre bu konuda çok fazla sıkıntı çeken erkek var ve onları yönlendirebilecekleri çok fazla içerik söz konusu ve ne yazık ki bu içeriklerin çoğunluğu da çok kirli içerikler olabiliyor. Yapılan bir araştırmaya göre hiçbir bilgi, hiçbir veri girilmeden bir erkek çocuğu olarak internette yarım saat zaman geçirdiğin zaman o yarım saat içerisinde karşına Andrew Tate ve alt-right tayfanın propagandasını içeren bir sürü içerik ortaya çıkıyor ve eğer eleştirel düşünmeye ve medya okuryazarlığına sahip olan bir genç değilse bu on üç yaşındaki ergen, o zaman bunların etkisinde daha fazla kalıyor ve düşünce kalıpları da buna göre şekilleniyor ve kadın düşmanlığı da tam olarak burada başlıyor. Yakınlık kurmada sıkıntı çeken erkeklerin internette kendilerine bir platform bulma arayışı, bir forum bulma arayışı onları alt kültürlere itiyor. Bu insellik ve manosfer de bunlardan ne yazık ki en büyükleri, en çok bilinenleri. Yani şimdi burada insellik kültür mü diyebilirsiniz ama buradaki kullanımı o değil. Alt kültür denince başka bir anlamı var. Romantik ilişkilerdeki tatminsizliklerini veya bu konudaki kaygılarını konuşmak için bir araya gelen erkeklerin ve ergenlerin oluşturduğu bu ortam her ne kadar yanlışlara dayanan fikirler olsalar da, sağlam argümanlar üretemeseler de toplu bir biçimde hareket edince çok büyük sıkıntılara da sebep oluyorlar. Bunu da gördük. Yani aslında böyle salak salak bir ergen kendi başına bir şey yazıyordan çıktı o iş. Oradan çıkalı çok oldu. Çünkü biliyorsunuz eğer bir mevzu internet üzerinde bir estetiğe ya da böyle bir trende dönüşürse o estetiğin ya da trendin aslında çok böyle derin bir alt metni olduğunu ve propagandalara bir pipeline ya da işte bir geçiş olduğunu fark etmişsinizdir. Bunu defalarca konuştuk zaten bu kanalda. Manosfer denilen olay birazcık daha geniş çaplı görülebilir insellikten ama yine buradaki tayfada kadın düşmanlığıyla çok bilinen tayfa. İnternet ortamında kadınlara olan ahlaksız ve yanlış davranışların yanlarına kar kalmasından dolayı kendilerini daha da böyle kuvvetlendirmiş olabilirler ve bir de şöyle bir şey var. Kadının bir yanlışı yüzünden ben böyle bir hayat yaşıyorum düşüncesini içten içe benimsedikleri için internet ortamında yanlarına çağırdıkları ve işte bu podcast broların yanlarında tuttukları kadınların aşağılandığını görmek, onların hor görüldüğünü görmek bu kişilerde bir tatmin duygusu yaratıyor ve o tatmin duygusuyla birlikte yalnızlıklarını bastırmaya çalışıyorlar. Yanlış bir şekilde ama olay budur yani. İzole yaşamın artışı, pandeminin yaşanışı ve insanların fiziksel aktivitelerden çıkıp daha çok böyle sanal aktivitelere dahil olması bu yalnızlığı daha da artıran mevzular olmuş. Yapılan araştırmalar özellikle bunları gösteriyor. Dediğim gibi bu araştırmaları, bahsettiğim konuları tek tek referans olarak altta bulabilirsiniz. Eğer kendiniz okuyup kendi fikrinizi oluşturmak istiyorsanız ne mutlu bana. Demek ki anlaşabilmişiz. <laughs> Kadınlar da bu izole hayatı yaşadı. Kadınlar da sosyal hayattan koptular ve kadınların da başlarına bir sürü şey geldi bu süreçte. Neden onlar bu yalnızlıktan erkekler kadar etkilenmiyor diye düşünecek olursanız, erkekliğe kodlanmış olan o geleneksel erkek dediğin şöyle davranır tavrı var ya, işte onun aslında çok yıkıcı bir tavır olduğunu bu süreçte insanlar daha net bir biçimde görmüş oldu. Kadınlar zaten tarih boyunca yalnızlaştırılırken ve tek bırakılırken Erkekler bu yalnızlıkla ilk kez tanışmış olabilirdi. Yani çok fazla insan var. Her şekilde kendisine bir yer bulabilen erkekler bu son zamanlarda kendilerine o kadar da kolay yer edinememeye başladılar. Mesela çok basit bir örnek olarak şundan bahsedebilir miyiz? Me Too hareketiyle birlikte tacizci ve istismarcı insanların aslında daha fazla göz önüne çıkması ve bunun karşılığında toplum tarafından dışlanmaları, kendi endüstrileri tarafından dışlanmaları. Bunun bir etkisi var. Bu yaptığının bir cezası var demenin aslında onları ne kadar korkuttuğunu görebiliyorsunuz. Memleketimde de bu böyle yaşanıyor şu anda. İfşa üstüne ifşa çıkıyor. Herkes eteğindeki taşları döküyor ve bu olay o kişilerin iş kaybetmesine, arkadaş kaybetmesine, çevrelerinden uzaklaştırılmasına sebep oluyor. Daha önceden toplum içerisinde bir şekilde kabul gören, aslında kabul görmüyordu ama yine de bir şekilde göz ardı edilen kötü davranışlar ve erkeklere atfedilen davranışlar, ısrarcı olmak gibi, hayırı cevap olarak kabul etmemek gibi, rekabet etmek gibi ve alt oymak gibi mevzular artık iş ortamlarında da duygusal partnerliklerde de pek fazla geçerli değil ve o yüzden erkekler artık bu performatif hareketlerle birlikte şekillenen o karakterlerini ya da karaktersizliklerini diyelim o kadar kolay ortaya koyamıyorlar. Ortaya koyduklarında da toplumdan dışlanabiliyorlar. Böyle bir kaygıları var artık. Burada ufak bir ekleme yapmak istedim. Şimdi bu tepki görmeleriyle alakalı olarak ya da tamamen toplumdan dışlanmalarıyla alakalı olarak istediğimiz sonuçları henüz alamıyor olabiliriz. Yeterli gelmiyor olabilir sonuçta. Kanun karşısında cezalarını tam olarak alabiliyorlar mı? Hayır. Bu bahsettiğim isimler daha sonra kendilerine bir şekilde iş bulabilecek mi? Belki evet. Tam olarak o istediğimiz noktada olmadığımızın ben de farkındayım. Ancak yine de kabul görmediklerini çok farklı yerlerden de görebiliyoruz. Mesela A K P'nin en son seçim reklamlarında A K P'li olduğunu saklamaya çalışan gençler ile alakalı yaptığı çalışma tam olarak buna bir örnektir. Çünkü A K P'li olmak sosyal ortamlarda dışlanmalarına sebep oluyor gençlerin ve bu tür fikirlere sahip olmak onlar için bir fayda değil, çok büyük bir zarar getiriyor. Bu onları yalnızlaştırıyor. Aynı şekilde Amerika'da da MAGA destekçileri ya da işte Trump'a oy veren erkeklerin daha da giderek artması ama bunu bir türlü insanlar içerisinde konuşmamaları buna örnek verilebilir. Özellikle de dating app'lerde sürekli olarak başkalarına oy vermiş gibi davranarak kendi gerçekliklerini saklama eğilimine gidiyorlar ve bu da şöyle bir şey gösteriyor aslında. Yaptıklarının hatalı olduğunu farkındalar ve bunu gizleme ihtiyacı hissediyorlar. Çünkü bu sahip oldukları düşünceler, eylemleri ve özellikle de kadınlara karşı olan eylemleri kabul görmüyor. Bu bile büyük bir gelişmedir. Tamam, biliyorum kanun karşısında da karşılığı olmalı, içinde bulundukları endüstrilerden atılmalılar falan ama oraya gidiyoruz. Oraya çok yaklaşıyoruz. Bunu kendinize bir örnek olarak kabul edin sadece. Erkek egemen sistemde erkeklik bir ideal üzerinden tanımlanır. Aynı kadının da bir ideal üzerinden tanımlandığı gibi kadın dediğin şöyle olur böyle olur gibi, erkek dediğinde şöyle olur böyle olur, bu tarz konuşmaları bilirsiniz. Ve erkekler doğaları gereği bazı şeyleri yapmakla yükümlü tutulur ve bu erkekliği gösterdiklerinde de ödüllendirilirler. Ve bu da onları performatif bir maskülenliğe iter. Genç yaştan itibaren. Bu performatif hareketlere duygusal ifadesizlik, agresiflik, rekabet, Risk alma, tehlikeye girme, tehlikeye sokma, yardım istememe ve hiper bağımsızlık dahil edilebilir. Erkekler ağlamaz. Erkek tuttuğunu koparır veya Duygu Özaslancım'ın deyişiyle erkek isterse alır. Bu lafı asla unutturmayacağım hiçbirinize. Hiçbirinize. Hiçbir zayıflık göstergesine sahip olmazlar, dik dururlar, kan kusup kızılcık şerbeti içtim derler. Sorumluluk üzerine sorumluluk alırlar ama bunun üzerine gıklarını bile çıkarmazlar. Çünkü erkek dediğin evini geçindirmelidir, orada olmalıdır, evin direğidir o falan. Biliyorsunuz bunları. Bütün bu düşünce kalıpları erkekleri bir şeyi içlerine atmaya ve kendilerini soyutlamaya kadar götürür. Çoğu erkeğin kaçıngan bağlanmaya sahip olmasında belki böyle bir sebep yatıyor olabilir. Ve bu durum da tabii doğal olarak yalnızlığı getiriyor. Çünkü performans sergilemeleri gerekirken kendilerinden bir parça kopmuş oluyor. Şimdi bu kanalı bir süredir takip ediyorsanız bu kanalda konseptler üzerine gittiğimi biliyorsunuz. Özellikle de bir sene içerisinde belli konseptlerden bahsediyorum. Ve bu son senenin konseptinde eleştirel düşünme, insanlardan beklenen o performatif hareketler, politikalarla perçinlenmeye çalışılan insan kalıpları üzerine çok fazla konuştum. Bütün bunlar olurken aslında psikolojide hiçbir şekilde yeri olmayan ama işte eften püften kulaktan dolma bilgilerle veya kendi kısıtlı deneyimleriyle çıkıp kitap yazmaya gidebilen, bu özgüveni, bu cesareti bulabilen insanlardan konuştuk. Aynı zamanda bütün bunların yanında psikolojide bunların nasıl bir yeri olduğundan da bahsetmiştim. Bütün bunların aslında bir sebebi var. Hepsini belli bir çerçeve içerisinde görmenizi istiyorum. Son dönem kapitalizmde insan hissetmez. İnsan sadece tüketir. Artık üretmez bile, sadece tüketir. Var olanı tüketir, hiçbir şey kalmadığı zaman da kendini tüketir. Tüm bu süreçte kendisine yabancılaşması gerekir. Çünkü insan artık bir metadır ve insanların metadan uzaklaşması buna bir yabancılaşması ile alakalı bir takım şeyler de söylemiştim Marx zamanında. Ee, insanlar da artık kendilerine yabancılaşıyorlar, birbirlerine yabancılaşıyorlar. Karşısındaki insanı direkt olarak bir insan olarak bile görmüyor artık. O sadece işte bir female'dır. Onun aslında böyle bir geçerliği yoktur. Eğer o olmazsa başkası vardır. Çok kolay değiştirilebilir. Ve kaç tanesini elde edersen o kadar iyidir ve bunları elde edemezsen işte o zaman sende bir sıkıntı vardır ve bu sıkıntıyı gidermen için senin daha fazla şey yapman gerekir. Bunların hepsinin bir anlamı var. Eğer bu videoları böyle seneler sonra oturup izlerseniz sırasıyla belki de o zaman gerçekten neden bahsettiğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Çünkü güncel örneklerle şekillenen ve her hafta bahsettiğim konseptlerin hiçbiri öyle bir anda aklıma geldi de o yüzden oturdum bunun videosunu çektim şeklinde olmuyor. Bunları düşünüyorum ben. <laughs> O yüzden bu erkeklik performansı, kadınlık performansıyla alakalı da söylemek istediklerim var. Bugün erkeklik performansına bakacağız daha çok tabii. Olduğu gibi bir insan olamayan ve bir erkeklik kalıbına kendini sokmaya çalışan kişiler daha sonra bu kalıpların altında kalmaya başladılar. Çünkü var olan şartlarda artık bu performatif hareketlerin en azından bazılarının o kadar da geçerliliğinin kalmadığını gördük. En başta erkek evini geçindirirdi, değil mi? Artık erkek evini geçindirmek zorunda değil. Bu zorunluluk ortadan kalktı ya da o iyi ihtimal öyle bir zorunluluğun ortadan kalkması, yani kadının kendi işiyle, kendi parasıyla evini geçindirmesi en iyi ihtimaldir diyelim.
En kötü ihtimalde erkek de kadın da tek başlarına çalıştıklarında o evin giderine yetemiyorlar ve birlikte çalışarak zamanda tek bir kişinin getirdiği gelire denk düşmeye çalışıyorlar. Bu da genel olarak gördüğümüz sonuç. Kadın da çalışır, erkek de çalışır. Kadın daha fazla çalışır ama erkek o arada kendi rolünden soyutlanmış olur ve buna da gücenir. Olay bu. <laughs> Bu da işte performansını sergilemesi gereken o platformlardan bir tanesinin elinden alınması demek. Erkekliğini para getirerek gösterecekti ama artık ya para getiremiyor ya da onun getirdiği paraya ihtiyaç yok. Aynı şekilde duygusuz kalma, duygularını ifade etmeme mevzusu da artık o kadar geçerli değil. Çünkü insanlar partner seçimlerinde daha böyle iletişime açık kişileri tercih etmeye başlıyorlar ve o duygusal yakınlığı sağlayamayan kişileri tercih etmekten de çok uzun zaman önce vazgeçtiler. İnternette bu konular üzerinde konuşulunca ve herkesin aynı şeyi yaşadığı, herkesin aynı noktada tıkandığı ortaya çıkınca bu konularda birazcık daha farklı tercihler oluşmaya başladı. Özellikle de son zamanlarda kendini duygusal olarak daha iyi ifade edebilen, duygusal tatmin yaşatabilen erkekler, duygusal tatmin yaşatamayan erkeklerden çok daha fazla tercih edilir hale geldi ve bu da erkekleri daha da yalnızlaştırdı denir. Ayrıca bir de tabii bu kapitalizmde herkesin bir yedeği var, herkesin bir muadili var muhabbetinden de bahsetmek lazım. Çok çabuk artık değiştirilebildiği için partnerler veya işte daha farklı seçeneklere çok daha rahat ulaşılabildiği için duygusuz bir insana hiç kimse katlanmak zorunda değil. Bunu daha net fark ettiler. Böyle de denebilir. Kısacası partnerine mesafeli yaklaşan insanların da bir muadili olduğu düşünülüyor ve onlar da bu performatif erkek tavrından dolayı ekarte edilmiş oluyorlar. Kendi topuklarını sıktıklarını söylüyorum yani. Bir tane daha örnek verelim. Bir erkeğin agresifliği eskiden göz ardı edilebiliyordu bir şekilde. Kötü bir biçimde, çok kötü bir biçimde. Özellikle de aile içi şiddet mevzularında ve iş yerindeki tavırları dolayısıyla bu agresiflikleri göz ardı edilebilirken artık buna kesinlikle tahammül kalmadı ve bu tür konular daha fazla konuşulup insanların hakkı aranmaya başlandığında buradan da elenmiş oldular. Çocukluktan beri bu kendilerine öğretilen ve ergenliğinden itibaren bir performatif maskülenliğe itilen insanlar kendilerine toplum içerisinde bir yer bulamıyor artık. Bu öğrendikleri şeyleri tekrar unutmaları ve kendilerini yeniden geliştirmeleri bekleniyor ve bu duygusal zekaya, bu kapasiteye sahip olmayanlar da doğal seleksiyon geride bırakılıyor. Ve bu uyumsuz kalan insanlar işte bu öğrendikleri agresifliği, bu duygusuzluğu, bu rekabeti, bu hıncı kadınlar üzerinden çıkarmaya meyilliler. Bunun da sonuçlarını her gün televizyonda görüyoruz ne yazık ki. Kaldı ki bir de bunun sistemik bir biçimde desteklenmesi mevzusu var. Kendini yeniden geliştirebilen, adapte olabilen insanlar toplum içerisine katılabilirken bu uyumsuz kişiler de alt kültürlerde, işte bu insellikte, bu manosferde falan kendilerini kaybediyorlar. En azından bir süreliğine. Çünkü orada sorun hep bir başkası, kendilerini hiçbir zaman sorgulamak zorunda değiller. Çünkü erkeklik hiçbir zaman o şekilde sorgulanmıyordu.
Onların öğrendiği biçimde. Artık normal olarak gördükleri şey normal olarak kabul edilmiyor. Doğaları gereği var olan bir gerçeklik olmadığının herkes farkında. Bu konuda daha fazla konuşan insan var. Toplumsal cinsiyet normları tarafından nasıl bir ucubeye dönüştüklerinin de farkındalar ve bunun büyük bir hıncını yaşıyorlar. Ve bu aynı zamanda hem sosyal ilişkilerinde hem de romantik ilişkilerinde kendilerine bir yalnızlık olarak geri dönüyor. Ama sorsanız her şeyi kadınlar ve feminizm yaptı. Kadınların ya da feminizmin tek yaptığı şey var olan adaletsizliğe dikkat çekip ortadaki eşitsizliğe dikkat çekip daha çok sorunu konuşmak olabilir ama hiçbir kadın tutup da Hm, ben bunu bir yalnız bırakayım da kendi başına gelsin diye toplu bir biçimde bir doğal seleksiyon oluşturup erkekleri böyle ekarte etmedi. Öyle bir şey yok. Erkek erkeğe dostluklarda da büyük bir azalma var. Bundan daha önceki bir videoda bahsetmiştim. Son zamanlarda yakın arkadaşı olan erkeklerin sayısında çok büyük bir azalma olmuş ve yeni jenerasyonda özellikle böyle çok yakın arkadaşlık kuramadan büyüyen çok fazla insan var. Bunların da istatistiklerini bulabilirsiniz. Bütün bunların yanında bu uyumsuzlukları, bu sıkıntıları görüp de bunu daha farklı ideolojiler için bir propaganda aracı olarak kullanan çok fazla insan var internette. Ve bu insanlar büyük bir şekilde fonlanıyorlar. Kiliseler tarafından fonlanıyorlar, sağcı görüşlü kesimler tarafından fonlanıyorlar, büyük şirketler tarafından fonlanıyorlar. Hiçbir şey olmasa bile platform sahipleri çıkıp gidip Trump'la birlikte iş yapıyor ve tavırlarını bir şekilde ortaya koyuyorlar. Bir anda herkesin kar edilmeye başladığı bir mevzu haline geldi bu alt kültürler. Ve bu alt kültürlerin giderek faşistleşmesi ya da giderek böyle daha otoriter bir rejime doğru kayması şu anda herkesin işine geliyor ve bu yalnızlık da bu şekilde kullanılmış oluyor. Peki bu durum nasıl çözülebilir? Bu durumu gerçekten çözmek bize mi düşüyor? Çünkü internete baktığınız zaman bu yaşanan olayların gerçekten kadınlar tarafından çözülebileceğine inanan bir takım erkekler var. Her şeyde olduğu gibi bundan da kadınlar sorumlu ve bu meseleyi kadınlar çözmeliymiş gibi davranıyorlar. Erkeklik biçimlerini bir kadın üzerinden tanımlamaya alışkın oldukları için ortada bir sorun olduğunda bunu ilk önce kadının çözmesi gerektiğine inanan çok fazla insan var. O yüzden hala bugün sene olmuş iki bin yirmi beş, dışarıda bir kadın ya da bir kız çocuğu zarar gördüğü zaman o kadının veya kız çocuğunun hataları konuşulur ama o eylemi gerçekleştiren kişinin ne kadar pislik olduğu ve ne kadar da böyle topluma zararlı olduğu ve buna rağmen dışarıda olduğu konuşulmaz. O yüzden hala bugün sene olmuş iki bin yirmi beş, bir kız grubunun çıkıp performans sergilemesi ülkedeki diğer bütün ahlaksızlık ve yolsuzluklardan çok daha fazla gündem olur ve onların üzerine gidilir. Çünkü bir kadın olmadan kendilerini ya da yaptıkları eylemleri tanımlayamayan çok fazla insan var. Kendilerini bir kadının varlığı üzerinden ya da kaç tane kadınla birlikte olduğu üzerinden tanımlayan çok fazla insan var. Ve bu durumun ne kadar manyak olduğunu sen ben fark ediyoruz ama bunu gerçekten onlar fark ediyor mu acaba?
Erkek yalnızlığı salgını öyle olmadığını gösteriyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçekten ortada bir erkek yalnızlık salgını diye bir şey var mı? Ve bunun çözümünü bulmak sadece kadınlara düşen bir görev mi? Bu mevzuda esas yapılması gereken şeyler nedir veya ne gibi mevzularla ileride karşılaşırız? Bu konularda fikriniz varsa lütfen yazın. Birlikte konuşalım. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hadi ben gideyim de pizza gelsin.